Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Bu oyuncakları attın anne.
Bu oyuncakları açacağız. Evet, şimdi ama arkadaşlara önce bir oyuncaklarımızı tanıtalım da arkadaşlarımıza güzel bir merhaba diyelim.
Buna demek bu da anne.
Evet. Arkadaşlar merhabalar tekrardan.
Bak.
Bizim elimizde böyle iki tane kutu var gördüğünüz gibi. Bunlar e, boks torbası olarak geçiyor. Boks torbası. Yani daha bilinen ismiyle Hacı Yatmaz da diyebiliriz.
Anne, anne, anne.
Efendim?
Ben açabilir miyim bunu?
Sanki biraz zorlanırsın.
Hadi, hadi açayım.
Açmaya çalış bakalım. Ben de o ara arkadaşlarımıza anlatayım. Ee, Hacı Yatmaz bunlar. Aynı zamanda hani kutunun üstünde boks torbası yazıyor. <laughs> Biraz söylenişi komik ama. Ee, elimizde de iki adet böyle pompa var. Bunları şişireceğiz. Sonra bunlarla ne yapacaksın Yusuf? Yusuf.
Açamıyorum anne.
Açamıyor musun?
Açamıyorum.
Ya açmak istemiştin ama.
Açamıyorum, sen aç.
Tamam, ben açayım. Sonra bunlarla Yusuf güreşecek. Boks yapacak. Böyle güm güm. Değil mi? Hadi açalım bakalım onları biz. Ha bir de ne hayvanları var kutunun üzerinde. Şöyle bir bakalım. Bu e, internetten baktım ben. Deniz aygırıymış. E, bir de adı neydi? Mors. Mors. Deniz aygırı. Bir yerde de deniz aslanı olarak gördüm. Şiştiğinde, şişirdiğimizde bu hale dönüşecek. Boyu ne kadarmış? doksan bire otuz altı. Genişliği otuz altı. Boyu doksan bir santim.
Hadi açalım.
Ay düşüyor, düşüyor, düşüyor. <laughs> Sen onu getir bence. Burada da bir tane, bir adet filimiz var. Bu da aynı ölçülerde zaten. Öyle gördüğünüz gibi çocuk zıplayıp vurmuş. Öyle. Şimdi bunları kutularından çıkartalım. Pompalarımızla şişirmeye başlayalım, değil mi? Bana yardım edecek misin?
Nerede?
Hadi bakalım. Kutularından çıkardık.
Hadi hadi açalım.
Sen hangisini şişireceksin?
Bunu ben bunu.
Tamam. Tamam, ben de diğerini. Hadi başlayalım bakalım.
Ben, ben bunu çekeyim ben.
Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar bunu açarken baştan göstermek istiyorum. Böyle bu kısmında kum tarzı bir şey var dibinde. Çünkü bunun böyle şiştiğinde sabit kalmasını sağlayacak bir şey bu.
Hadi hadi çekeyim bunu çekeyim.
Hadi şişir bakalım.
Sen çekeyim ben çekeyim ben.
Bak burada böyle bunu sabit bırakacak bir şey var. Böyle kum tarzı bir şey. Hadi şişirelim bakalım.
Çekemiyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şişirmeye çalışıyoruz. Birazcık uzun sürecek gibi.
Yusuf bayağı bir uğraşıyor bakalım. Hadi bakalım şişir.
O çiçemiyor.
Olmuyor mu?
Olmuyor, sen çiçeğe bakalım.
<laughs> Tamam bakalım. Hadi şişirelim biz bunları. Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi bir tanesini şişirdik. Bir tanesi kullanıma hazır. Bu e, hangisiydi? Vur bakalım. Vur bakalım. Tokatlıyor ya. Boks yap, boks. Yumruk.
<laughs>
Hadi. Bak. Ne kadar vurursan vur düşmüyor, gördün mü?
Gidiyor.
Bak düşmüyor. Vur bak.
O gidiyor.
Vur bakalım.
Ne? Gitti.
Bak düşmüyor. Şimdi diğerini de şişirelim. İkisiyle birlikte şu hole çıkalım.
O abi.
Rahat rahat güreşsen bunlarla.
O.
Deniz aygırımız hazır. Şimdi sıra filde. Evet, ikisi de hazır oldu arkadaşlar. Hacı yatmazlarımız hazır.
Hadi. Şimdi açar düşeceğim.
Şimdi aşağı mı düşecek? Yalnız arkadaşlar bak düşmüyorlar, gördün mü? Vur bakalım, düşürebilecek misin koltuktan? Hayır hayır, atma.
Açtım.
Atmadan düşürebilecek misin vurarak? Bak bakalım.
Bunu da açayım mı?
Onu da atacak mısın?
Oh.
Ee, yalnız fil beni çok yordu. Çok zor şişirdim onu. Deniz aygırı daha kolay şişmişti. Hadi bakalım. Hadi bir boks yap bakalım. Onlar da sana kafa atıyor, gördün mü?
Hı?
<laughs> Ya ya. Sen de onlara tekme atıyorsun, o da sana kafa attı.
Oh.
Hadi araya çıkalım biz. Dövüş başlasın. <laughs> Niye tekme atıyorsun? Tekme atma, yumruk at. Hadi bakalım. Bak yine de yıkılmıyorlar, gördün mü? Yine de yıkılmıyorlar. Bak.
Kırdı.
Yıkılmadı.
Kırdı.
Yıkılmadı, yıkılmıyor ki.
Kırdı.
Vay be, koskoca fille güreşiyorsun ya. Güreşiyorsun. Bakalım deniz aygırını devirebilecek misin? Bunun diğer adı da morsmuş. Bak. Ne yaparsan yap sabit duruyor. Bunlara boşuna hacı yatmaz demiyorlar. O da sana kafa attı, gördün mü? Vay.
Devirdin, devirdin ikisini de. Hadi bakalım. Hadi bakalım kim kazanacak? O ne, o ne? Peki biliyor musun sen? Yusuf. O ne? İsimlerini biliyor musun? Aa, seni devirdiler. <laughs> Seni devirdiler. <laughs> Oo. Yine de yıkılmadı ya. Ne inatçılarmış. Burada kıyasıya bir dövüş var. <laughs> O da sana kafa attı. <laughs> Ama çok sevimli. Bak yine de gülümsüyor. Bakalım bunu da koyalım. Hoppa.
Şimdi bu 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 yoğurdu.
Yoruldu mu?
Bu şimdi bunu yaptım.
Hadi biraz da onunla güreşin. Onlar iki sen tek ya. <laughs> Bu enerji atmak için gayet güzelmiş arkadaşlar. Çok beğendim ben. Çünkü evde bazen dışarı çıkılmadığında sıkılabiliyorsunuz. Gayet enerji atabilecek bir şey. Allah! <laughs> Oğlum ne yaparsan yap yıkılmıyorlar. Ne yaparsan yap yıkılmıyorlar. Çok güçlüler.
Ben koyayım bir.
Oo. <laughs> Fil de çok güçlü. O zaten fil.
On.
<laughs> Sağlam bir güreş oluyor bu. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Anne anne bana.
<laughs>
Ah, uy. Bir.
Fil, sen ne diyorsun bu işe? Ne diyorsun? Güreş nasıl gidiyor? İşte Yusuf geldi.
O kadar güreştin, o kadar dövüştün, yıkamadın ya. Bunlar çok güçlü pehlivanlarmış. Bence hepiniz güçlüsünüz. Hop. <laughs> Güvenli de, yani yumuşak e, bir şey olduğu için, şişme bir şey olduğu için gayet güvenli de. Oo, ama bir şey yok değil mi? Dikkat et. Bak böyle aslında, aslında bunlar ne biliyor musun? Boks torbası. Boks torbası. Söyleyişi birazcık komik oluyor. Şöyle yumruk vurman gerekiyor. Puh.
Hayır.
Puh.
Hayır.
Bak ne, ne kadar vurursan vur yıkılmıyorlar, gördün mü?
Anne, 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 anne.
Ama bize sırtlarını dönmüşler.
Anne bir bir yak. Anne bir bir yak.
Tamam, bu yaktım. <laughs> Boks başlasın.
Bak. Bak diyor. Bir.
Boks. Oo. Şöyle sizi ileri atalım.
Bak bak. Bir kafa.
Çok eğlenceli değil mi? Sevdin mi? Hangisini daha çok sevdin? Bu daha sevimli sanki ama. Gerçi fil de çok sevimli.
Bakın bahsettim mi?
Tamam. Arkadaşlarımıza bay bay diyelim mi artık?
Hayır, baba dedim.
Neden? Vedalaşmak istemiyor musun?
İstemiyorum. Ne ya arkadaş.
Hep merhaba mı demek istiyorsun arkadaşlara? Ama bir şey diyeceğim sana. Diğer videolarımızda yine arkadaşlarla buluşacağız biz. Şimdilik bay bay diyelim. Sen oyuna sonra devam et, olur mu?
Olur anne.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Bye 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 bye.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam. İlgili unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>